Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, bizim iktidarımızda Türkiye sadece petrol geliri yüz elli milyar dolar olacak dedi. Haydar Baş, İstanbul Esenyurt'ta nakliyecileri ziyareti sırasında açıklamalarda bulundu.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, İstanbul Esenyurt'ta nakliyecileri ziyaret etti. Nakliyecilerin sorunlarını dinleyen B T P lideri, büyük vasıta sahiplerine maliyet fiyatına mazot vereceğiz. S R C belgesi, yetki belgesi, tonaj ve saat sınırlaması gibi uygulamaları nakliyecilerin lehine değiştireceğiz dedi.
Yakıtınız alım garantisi Haydar Hoca'dan. Endişe nasıl yapacağız? Maliyet fiyatına bu büyük vasıta sahiplerine bunu vereceğiz.
İnşallah. Hocam otuz sekiz kilo fazlam geldi diye bir milyar üç yüz yirmi sekiz milyon ceza yazdılar.
İnşallah o tonaj meselesi de çözülecek.
Şimdi onların geliri olmadığı için ben zaten bak adam diyor ki ben diyor asgari ücreti bin beş yüz lira yapacağım.
Ha, evet.
Dedim veremez. Ha vermesi için cezayı çoğaltacak. De sana kesne gibi.
Evet, işte sana keseceğiz.
Artı vergileri çoğaltacak. Öyle değil mi? Zamları yapacak. Başka türlü veremez. Ya bunlar bir şey bilmezler arkadaşlar.
B T P lideri ziyaret sırasında milli ekonomi modelini de anlattı.
İlk defa Müslüman bir Türk kalktı, iktisadi bir tez hazırladı. Komünizmin ve kapitalizmin üstüne çıktı. Bunu ben söylemiyorum. İlim adamları söylüyor. Şimdi böyle bir tez var. Bunu Rusya uyguladı. Benim tezim dünyada birincilik almış bir tez. Yani ekonomide bu ülke nasıl kalkınır? Bunu detaylı bir şekilde yazdım. Ve uyguladı, uygulayan devletler de müthiş neticeler aldı. Bakın Hindistan uyguluyor, Çin uyguluyor. Arkadaşlar bunlar dile kolay. Yahu sen değil bir devletin uygulamasını bana bir lider gösterin. Bir ailenin uyguladığı iktisat sistemini ortaya koysun. Böyle bir şey var mı?
Projelerine kaynak açıklayan tek partinin de kendileri olduğunu ifade eden HaydarBAŞ, Türkiye'nin yıllık yüz elli milyar dolarlık bir petrol kaynağı olduğunu ifade etti.
E, kaynakları izah ediyoruz. Bak şu ana kadar siz hiç kaynak olarak petrolü duydunuz. Türkiye'de petrol var mı? yüz elli milyar dolarlık yılda bizim petrol gelirimiz olacak. Şimdi size müjdeyi veriyorum. Ve tek tek bunları biz tespit ettik. Ortaya koyduk. Bugün ve bu, bu, bu şeyler, gavur şirketleri bunları işletiyor. Hani yoktu Türkiye'de? Çocuklar, onun için dikkat edelim. Elimizdeki serveti kaptırmayalım.
Biz aç susuz geziyoruz. Bizim servetimizi alanlar bizim üstümüzde ağalık yapıyor. Agalık yapıyor. Bunu lütfen buna müsaade etmeyelim.
Siyasi gündeme de giren Profesör Doktor Haydar Baş, başkanlık sistemini değerlendirdi.
Amerika'da olduğu gibi. Tamam, Amerika'da oldu ama Amerika bir araya gelebildi mi? Yüzyıllar boyu savaş çıkardılar, birbirini kırdılar. En sonunda bu yolu buldular. Dediler ki herkes kendi iç meselesinde hür olsun. Dışta da dışa karşı beraber olalım. Federatif yapılarımızı kuralım. Federasyonu ilan edelim. Bir başkan seçelim. E, Türkiye öyle mi? Türkiye'de arkadaşlar kimsenin kimseye husumeti yoktur. Atıyorum. Özür dilerim. Çerkez'in Çerkez olduğu için bir Türk tarafından hor görüldüğünü biliyor musunuz? Tanıyor musunuz? Var mı böyle bir şey? Bir Kürt kardeşimize, bir Laz kardeşimiz bu Kürttür diye düşman olduğunu duydunuz mu hiçbir zaman? Hiç kimse kimseye düşman değildir. Ama bunlar bizi birbirine düşman etmek istiyor arkadaşlar. Bunu çok iyi bilelim. İnşallah buna bir son vereceğiz.